Evet, Altıneller Okullarından ben matematik öğretmeni Beycan Taş'tan. Bugün sizlerle e, doğruda ve üçgende açı konusunu işleyeceğiz. Şimdi konumuza şöyle bir e, tanımlarla e, girelim. Birkaç tanımımız var. Onlar gittikten sonra örneklerimize geçelim hemen. Açı. Açı başlangıç noktası aynı olan, başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleştiği bölgeye açı denir. Arada kalan bölgeye açının M harfiyle veya S harfiyle gösterildiğinde açının ölçüsü anlamına gelir. Açı üç değişik şekilde gösterilebilir. bir. A O B açısı ya da B O A açısı ya da direkt O açısı şeklinde gösterebiliriz. Başında bir M harfi veya bir S harfi gördüğümüzde bu açının ölçüsü anlamına gelir. Ve açının kolları değişmediği sürece açının değeri sabittir. Yani buradaki değer altmış derece ise en sondaki değeri de altmış derecedir. Açının değer kolları değiştiği zaman açının değeri değişir. Evet, bunu söyledik. Açı çeşitlerimizden ilk açımız dar açı. Ölçüsü sıfır derece ile doksan derece arasında. Arasında dediği için sınırlar dahil değil. Yani sıfır bir dar açı değildir. Dik açı ölçüsü doksan derece olan açılara denir. Ve sembolü kare içine bir nokta gördüğümüzde bu o köşenin doksan derece olduğu anlamına gelir. Tümler açı. Tümler açı ölçüleri toplamı doksan derece olan komşu iki açıya tümler açı denir. Birine x dediğimizde diğeri doksan eksi x olur. Geniş açı ölçüsü doksan derece ile yüz seksen derece arasında olan açılara geniş açı diyeceğiz. Ee, o zaman şu ilk sorumuza baktığımızda x artı on iki bir dar açının ölçüsünü gösterdiğine göre x tam sayısı en fazla kaç derece olabilir? Şimdi bizim açımız dar açı. O zaman dar açıysa bu, bu açımız sıfır derece ile doksan derece arasında olmak zorundaydı. Buradan her taraftan on ikiyi çıkardığımızda, çünkü biz x'i arıyoruz. O zaman bizim açımız doksandan on iki çıkardığımızda ne kalacak geriye? yetmiş sekiz. X tam sayısının alacağı en büyük değer yetmiş sekizden küçük olan en büyük tam sayı değerimiz yetmiş yedi derece olur.
Evet, birkaç tanımdan yine yolumuza devam edelim. Doğru açı. Ölçüsü yüz seksen derece olan açıya doğru açı denir. Yani çemberin yarısı. Yalnız bunu doğru açı olabilmesi için soruda şöyle bir madde söylemesi lazım. A, O, B doğrusaldır kelimesini görürsek oranın yüz seksen derece olduğunu söyleyebiliriz. Bütünler açıya geldiğimizde tümlere benzer bir mevzusu var. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan iki komşu açıya bütünler açı denir. Yani biz bunlardan bir tanesine x dersek diğeri yüz seksen eksi x olur. Tam açı ölçüsü üç yüz altmış derece, yani bir çember olan. Diğer tanımıyla bir nokta etrafında tam bir tur attığımızda meydana gelen açıya tam açı denir. Evet, açı ortay. Bu bir de bu tanımlarımızdan bir tanesi de bu. Açı adı üstünde. Açı ortay, açıyı, açıyı ortalayan ışın, yani iki eşit parçaya bölen. altmış derece ise otuz otuz, kırk derece ise yirmi yirmi diye tam iki eşit parçaya bölen ışına açı ortay denir. Şimdi bu soruya baktığımızda bütünler tümler mevzuna geldik. Bunların zaten soruları yine problem tarzı sorular olarak karşımıza çıkar. Bütünler iki açının oranı beş bölü on üç. Elimizde iki açı var. Birinci açı, ikinci açı. Bunların oranı beş bölü on üç. Ve birinci açıyla ikinci açının toplamı yüz seksen derece. beş bölü on üç oranında biz birinci açıya beş x dersek ikinci açıya on üç x deriz. Toplamlarında yerine yazdığımızda beş x artı on üç x eşittir yüz seksen dereceden on sekiz x eşittir yüz seksen derece. O zaman x eşittir buradan on derece çıkar. Ama bize x'i sormamış. Hangisini sormuş? Küçük açıyı soruyor. Küçük açımız e, görüldüğü gibi beş x'ti. O zaman beş x yani bu açılardan küçük olanı beş çarpı ondan elli derece olduğunu söyleriz. Buraya baktığımızda açı A B C açısı kırk derece olduğuna göre B açısının tümleyeninin bütünleyenini bulunuz diyor. O zaman bizim B açımızın tümleyeni Tümleyeni toplamları doksan derece ise doksan eksi kırk. O zaman tümleyeni elli derece. Tümleyeninin bütünleyenini sormuştu. O zaman bu açının bütünleyeni, yani elli derecenin bütünleyeni yüz seksen dereceden çıkarmamız gerekiyordu. O zaman yüz seksen eksi elli dersek demek ki bizim istenen cevabımız yüz otuz derece olarak çıktığını görürüz. Evet, bir tanımımız daha var. Ters açı. Ters, bu, bu adamlar kesişen iki doğru arasında zıt yönlere, yani ters yönlere bakan açılara ters açı denir. Yani A ile C ters açıdır. B ile D ters açıdır ve ters açıların ölçüleri A ile C, B, B ile D nedir? Birbirine eşittir. Paralel iki doğru ve bunları bir kesenle oluşan açılar. Paralellikte baktığımızda burada hepsini bu şekil üzerinde açıklayacağım. Tek tek söylemeyeceğim. Ee, sırasıyla hemen açıklayalım. Yöndeş açılar. İlk açılarımız yöndeş. Adı üstünde. Aynı yöne bakan açılara yöndeş açılar denir. O zaman bizim alfa açımızda teta açımızın aynı yöne baktığını görüyoruz. O zaman alfa ile teta'nın yöndeş olduğunu söyleriz. Beta ile x, e, alfa ile yine aynı şekilde teta, sol alt ve sol alt. E, beta ile x yine sağ alt, sağ alt. Bunlar nedir? Yöndeş açılardır. Ve yöndeş açıların ölçüleri daima birbirine eşittir. Demek ki bizim burada yöndeşlikte neye ihtiyacımız var? Paralelliğe ihtiyacımız var. Diğer bir açımız iç ters açılar. Adı üstünde iç tarafta ve ters tarafta kalan açılar. O zaman iç tarafta kalanlar deyince üsttekileri almadık. Alfa ile teta iç ve ters tarafta. Beta ile x iç ve ters tarafta ve iç ters açıların ölçüleri daima birbirine eşittir. Ve bu kuralın diğer adı, siz öğrencilerin de tarif ettiği üzere ne kuralıydı? Z kuralı olarak geçer. Z'nin köşeleri daima birbirine eşittir. Burada da yine neye ihtiyacımız var? Paralelliğe ihtiyacımız var. Evet, bu soruya baktığımızda buna göre X açısı kaç derece demiş? Bir iletki vermiş bize. O açının kaç derece olduğunu hemen bulalım. altmış derece ile yüz seksen derece arasını gösteriyor. O zaman yüz seksen dereceden altmış derece çıkarsak şu açının yüz yirmi derece olduğunu söyleriz. Biraz önce gördük Z kuralı. Z'nin bu köşesiyle bu köşesinin olmak zorunda birbirine eşit. O zaman biz iki x artı kırkın yüz yirmi derece eşit olduğunu söyleme hakkımız var. Her taraftan kırk çıkardığımızda iki x'in seksen dereceye, her tarafı ikiye böldüğümüzde bir x'in de kırk derece eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, yine bu soruya baktığımızda açıortay, açıyı ortalayan anlamındaydı. Olduğuna göre bizden istenen alfa kaç derecedir diye söylüyor. Hemen Z harfini görelim gençler. Z harfine baktığımızda şu köşenin de iki noktanın da seksen derece olduğunu söyleriz. Sonra bir tane daha Z'miz var burada. Bir tane daha Z harfimiz var. Şuraya baktığımızda o zaman bunlardan bir tanesinin alfa olduğunu söyleme hakkımız var. O zaman buna bir alfa dersek yanındaki de ona eşitti. Ona da bir alfa diyeceğiz. Ona da bir alfa dedik. O zaman bir alfa, bir alfa zaten toplamları büyük Z'den dolayı neye eşitti? Toplamları büyük Z'den dolayı seksen derece eşitti. Demek ki bizden istenen köşe kaç dereceymiş? Bizden istenen açı kırk derece olduğunu görürüz. Karşıt durumlu açılar, karşıdan karşıya baktığında birbirini gören açılar ve toplamları kaç dereceymiş? yüz seksen derecedir. yüz seksen derece olmasının sebebi biraz önce gösterdiğimiz Z'den ispatlanır. Ne ne demiştik? Buradaki A köşesiyle buradaki D köşesi birbirine eşittir. Yani A yerine D, D yerine A yazabiliriz. Yazdığımızda bir önceki tanımlardan hatırlarsanız doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. Evet, M kuralı veya zikzak kuralı. Paralel iki doğru arasında zikzak çizdiğimizde bir yöne bakanların toplamı diğer yöne bakanların toplamına eşittir. Yani yukarı bakanlar X, aşağı bakanlar alfa ile teta'nın toplamına, sağa bakanlar sola bakanlar toplamına daima nedir? Eşittir. Roket kuralı, kaz ayağı kuralı veya tabiri caizse şalvar kuralı, diğer adıyla en basit tarifiyle iç, iç bükey çokgenlerde içerideki açıların toplamı ister üç olsun ister dört ister beş dışarıdakiler toplamına eşittir. İçeride üç açımız var. A, B, C, dışarıda bir açımız var. O zaman A, B, C'nin D'ye eşit olduğunu söyleriz. Evet, bu soruya geldiğimizde soruya baktığımızda yukarıda verilen paralel ve özdeş tarafların üzerindeki kitaplar dikdörtgendir demiş. Buna göre alfa ile teta'nın toplamını bulunuz. Şimdi bizim B, A B rafı ile C D rafı paralel olduğu için yüz yirmi ile alfanın toplamının karşıt durumdan dolayı yüz seksen derece olduğunu söyleriz. yüz yirmi artı teta yüz seksen derece dersek buradan yüz seksen eksi yüz yirmiden teta'nın altmış derece olduğunu, C D rafı ile E F rafının paralel olduğunu gördüğümüzde buradan da yine karşıt durumlu açılardan dolayı toplamlarının yüz seksen olduğunu söyleriz. Buradan da alfanın seksen derece olduğunu buluruz. Bize bunların toplamlarını sormuş. seksen derece ile altmış dereceyi toplarsak bunların toplamlarında yüz kırk derece olduğunu görmüş oluruz.
Evet, A B paralel D E olduğuna göre bizim biraz önce gördüğümüz M kuralına benziyor. Ama bizim M'nin bacağı diğer tarafa dönmüş. O zaman kuralları bildiğim, bizim bildiğimiz görüntülere benzetmek adına şuradan yardımcı paralel çekilir. Yardımcı paralel daima doğruda açılarda sivri köşe noktalardan çekilir. Çektiğimizde şu açının, şu açının yüz seksen eksi alfa olduğunu söyleriz. Çünkü burası doğru açıydı. O zaman buradan altmış derece ile yüz seksen derece eksi alfanın aşağıya baktığını, yüz derecenin de yukarı baktığını görürsek, aşağı bakanlar yukarı bakanlara eşittir dediğimizde yüz derecenin altmış derece ile yüz seksen eksi alfaya eşit olduğunu görürüz. altmış derece ile yüz seksen dereceyi toplarsak iki yüz kırk derece yapar. Eksi alfayı karşıya attığımızda artı alfa olur. iki yüz kırktan yüz derece çıkardığımızda istenen köşenin yüz kırk derece olduğunu bulmuş oluruz. Evet, ana konumuz üçgen. Üç kenarı, üç köşenin birleşimiyle meydana gelen düzlemsel şekillere çokgen, çokgensel şekillere üçgen diyeceğiz. En küçük çokgenimizdir. Üçgenin iç açıları ve dış açıları vardır. İç açılar toplamı yüz seksen derece, dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi dış açı deyince, bir köşenin dış açısı deyince dıştaki açı olarak algılamayalım. İçin bütünleri olan açıya dış açı denir. Yani şu alfaya iç açı dersek alfa üstüne onun bütünleri olduğu için dış açı deme hakkımız var. Ama şöyle bir şey yapıp da yaptığımızda buraya dış açı deme hakkımız yoktur. Evet, iç açılar ve dış açılar toplamı yüz seksen derece ve üç yüz altmış derece olduğunu söyledik. En görünmeyen özelliklerden bir tanesi, öğrencilerimizin çok fazla görmek istemediği veya göremediği, gördüğü zaman çok işine yaradığı bir kuralımız. Bir üç, üçgende bir dış açının ölçüsü komşusu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. O zaman buradan beta üssünün alfa ile teta'nın toplamına, teta üssünün de beta ile alfanın toplamına eşit olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sorumuza bakalım beraber. Sorumuzda diyor ki şekil birde A C B C çubuğu arasında lastik geldikten sonra D noktasında ok yönünde çekilirse D noktası D üssü noktasına geliyor ve şekil ikideki veriler elde ediliyor. Buna göre x kaç derecedir? Tabii ki bize bir iki madde vermiş. Biz bu açılara A, A dersek Buraya ne diyeceğiz? iki A diyeceğiz. Hemen bunları yapıştıralım o zaman. A, B, D üstü. A, B, D üstü. Şuraya bir A dedik. C, A, D üstü. Oraya da bir A diyecekmişiz. Şurası. Şurası da iki A. iki A, bir A yüz yirmi. Yani üç A artı yüz yirmi eşittir yüz seksen derece dersek buradan yüz altmış, altmış derece kalır. altmışta üçe böldüğümüzde bir A'yı yirmi buluruz. bir A'yı yirmi bulup yerine koyduğumuzda x artı, e burası iki A'ydı. Bir de yanında var üç A. E, üç A altmış derece. E, burası yirmi dereceydi. kırk da yanında var. Bir altmış da o yaptı. Eşittir yüz seksen derece dersek biz yüz seksen eksi yüz yirmide x'in istenen köşenin altmış derece olduğunu buluruz. Evet, açılarına göre üçgenlerimiz. Dar açılı üçgenler ölçüsü doksan dereceden küçük. Dik açılı üçgenler bir açısı doksan derece olan, geniş açılı üçgende bir açısı doksan dereceden büyük olan üçgenlere denir. Şimdi Ö S Y M ne sordu? Bir bakalım ne sormuş. Elimizde üçgenler var. Bu üçgenlerle, aynı üçgenlerle dört tanesiyle bu şekli meydana getiriyormuşuz. O zaman bunlar aynı üçgenlerse şunlar x x dersek şu köşeye yüz seksen eksi iki x deriz. O zaman bunlar x, şu köşelerin üçü de yüz seksen eksi iki x olur. Demek ki elimizde üç tane yüz seksen eksi iki x, bir tane de x. E bu tam açıya karşılık geldiği için ne eşittir? üç yüz altmış derece. Buradan düzenlersek beş yüz kırk içeri dağıttığımızda eksi altı x artı x eşittir üç yüz altmış. Şurayı toparladığımızda eksi beş x yapar. Karşıya attığımda artı beş x. beş yüz kırktan üç yüz altmış çıkarsak yüz seksen derece kalır. yüz seksen dereceyi de beşe böldüğümüzde istenen köşe otuz altı derece olur. Evet. Demin ki gördüğümüz şalvar kuralına dayanarak yola çıkarsak içeridekilerin toplamı dışarıdakilere neydi? Eşit. İçeridekiler kırk, elli, kırk dediğimizde istenen alfanın seksen artı elliden yüz otuz derece olduğunu görmüş oluruz. Evet. En önemli üçgenimiz ikizkenar üçgen. Tabanları, taban açıları ve kolları iki kenarı eşit olan üçgene ikizkenar üçgen denir. Taban açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Ve burada bir meşhur bir olayımız var. Tepe açısı, farklı olan açıya tepe açısı deriz. İndirilen dikme hem dik hem kenarortay hem de açıortaydır. Yani bir, do bir doğru şu üç şeyden herhangi ikisini taşıyorsa üçüncüsüne taşır ve o üçgen ne üçgendir? İkizkenar üçgen deme hakkımız var. Yarım kalan bir üçgen varsa tabii ki o üçgeni tamamlamak şartıyla. Diğer üçgenimiz eşkenar üçgen. Bunun ikizkenarın bir özel daha hali. Üç kenarı da eşit, üç açısı da eşit ve altmışar derece olan üçgene eşkenar üçgen denir.
O zaman bu soruya baktığımızda A B C ikizkenar üçgen diye vermiş. Bizden istenen açı x açısı ve soruya baktığımızda bir madde daha var. Ee, A B eşittir B C diyor. A B eşittir. Şurası eşitmiş. Bir ikizkenarımız daha var. Bunları hemen yapıştırırsak buraya. Bu köşenin altmış dokuz derece olduğunu görürüz. yüz seksen eksi yüz on birden. Orası altmış dokuz ise buraya da altmış dokuz deriz. altmış dokuz altmış dokuz daha yüz otuz sekiz yapar. Şu köşeyi kırk iki derece buluruz. Daha sonra yolumuza devam ettiğimizde şu da ikizkenar olduğu için buranın da altmış dokuz olması gerekir. O zaman buraya yirmi yedi derece kalır. Orası yirmi yedi ise buranın da yirmi yedi derece olduğunu söyleriz. Çünkü bu üçgenimiz de ikizkenardı. O zaman iki yirmi yedi artı yüz on bir artı x eşittir yüz seksen derece dersek elli dört yapar. Ee, yüz altmış beş x'in on beş derece olduğunu buluruz. Evet, bu soruya baktığımızda A C eşittir B C. O zaman iki iç dışı görmemiz lazımdı bizim. Öncelikle şuradaki A C eşittir B C ifadesini yerleştirmekle işe başlayalım. İki iç dışı görürsek işimiz daha kolaydı. Burası x artı dokuz. O zaman burası da x artı dokuz. Dersek şu köşe x artı on sekiz. O zaman büyük üçgen ikizkenarsa burası da x artı on sekiz. Çünkü ikizkenar üçgenin kolları eşitse o kolların tabanları eşit. Düzenleyip toplarsak üç x bir, iki, üç x, on sekiz, on sekiz, bir de dokuz topladığımızda kırk beş eşittir yüz seksen derece. yüz seksen dereceden kırk beş çıkardığımızda yüz otuz beş derece kalır. üçe böldüğümüzde x'in kırk beş derece olduğunu buluruz. Şu son sorumuzda bu konumuzu bitirmiş olalım. Dedik ya bir doğrunun iki özelliği varsa neydi onlar? H, V, N. Yükseklik, kenarortay, açıortay. E var burada. Açıortay var, kenarortay var. O zaman yükseklik de var. Ve bu üçgen ne üçgendi? İkiz kenar üçgendi. O zaman biz bu köşe yetmiş ise burada yetmiş deme hakkımız doğdu. E bu üçgen doksan, kolları aynı. O zaman bu üçgenimiz ikizkenar dik üçgendir. E doksanı ikiye böldüğümüzde kırk beş kırk beş yapar. O zaman bizden istenen B C F açısı şu iki açının toplamından yetmiş artı kırk beş dersek cevabımız yüz on beş derece olduğunu görürüz. Evet, bugünkü doğruda açı ve üçgende açı konumuzu işlemiş olduk. Bunlarla ilgili güzel sorular çözerseniz diğer dersimizde görüşmek üzere dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.